Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Asphalt dokuzda yeni bir araba açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınızda olan, karşınızda duran arkadaşlar olan ne? Karşınızda duran arabayı aç-, açtık arkadaşlar. otuz beş tane kart lazımdı. E, ve ben de otuz beş tane kartı toplayarak açtım arkadaşlar bunu. Böyle görüyorsunuz güzel bir araba yani idare eder. C segmenti bir araba arkadaşlar. Bugün bununla oynayacağız. E, kilidini açacağız bakalım. E, nasıl bir araba, nasıl hızlı mı? Yükselteceğiz de bu arada. yüz elli bin altın var. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Asphalt dokuzda böyle araba açma videoları gelmesini istiyorsanız, e, mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim abi. Arabanın, e, hızı üç yüz arkadaşlar. üç yüz basıyor. E, yetmiş beş ivmesi var. E, hakimiyeti, nitrosu kötüymüş. Onlar da yani yükseltince yükselecek. E, görüyorsunuz araba bu. Önü, arkası, sağı, solu. Yani böyle araba. Biliyorsunuzdur zaten bayağı popüler bir araba bu. Neyse arabanın kilidini bir açalım. Bakın görüyorsunuz arabamız mükemmel bir araba. Mükemmel ya. Bayağı iyi araba lan. Ee, Acura iki bin on yedi N S X diyor. Yani güzel araba. iki bin on yedide üretilmiş. Güzel yani idare eder. Bakalım yükselteceğiz. Ee, hepsi on dört mü? İyi günler. Şunu yükseltelim. Yükselt abi bunu. Aa, garaj seviyesi on bir oldu lan. Mükemmel. Mükemmel oldu arkadaşlar. Garaj seviyesi on bire çıktık. Mükemmel oldu. Ee, seviye yükseldi diyor. Bakalım. Evet. Burada bize ücretsiz bir şeyler falan filan veriyor. Yani on bir level garaj oldu arkadaşlar. Daha iyi. Ee, arabalar gelecek bizim garajımıza. Hemen açalım. Bakalım hocam. Neler gelecek. İyi bir şeyler var kanka ya. Bak araba bile açabiliriz bak güzel bir şey verirsen. Yani dandik dandik verme yani. Şu dandik de şunu iyi yaptı. McLaren'ınki güzel oldu. Neyse idare eder ya. Yapacak bir şey yok. yirmi beş tane. Ver bunu da kanka. Buradan bir tane daha paket açabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane daha paket açalım. Ne bereketli bir video lan bu. Bayağı bereketli videoymuş. Ee, şundan açacağım. Şu arabadan lazım çünkü. Aç hocam ve bundan. Keşke açmasaydım. Oğlum dandik, en dandiğini verdim lan. Verebileceğin en dandik şey de. Neyse. Hakimiyet. Nitro. Hakimiyeti yükselteceğim ben bunu ya. Yükselt abi, hepsini yükselt. Bas. Hiç düşünme, bas yani. Maxlıyoruz abi arabayı.
Şu ne kadar? on beş ver. Ver buna da. Bir daha ver. Hmm, son bir tane kaldı. Aynen, bunu da buna ver. Ve bayağı para harcadık ve iki bin kademesi oldu arkadaşlar arabanın. Yani iki yüz kademe arttırmış olduk. Ee, şuradan hocam. Şöyle gel. Şunu da alalım. Bayağı bir görev tamamladık. Mükemmel oldu. Siz de arkadaşlar kulübü göstereyim bu arada. Bizim kulübe gelebilirsiniz. Ee, kulüp şu. Yani kulüp durumu. Mustafa Kemal Atatürk yani kulüp. E, kulübe gelebilirsiniz. E, kulübün etiketi şurada görüyorsunuz. Bu etiketi yazarak kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübün üyeleri bayağı var zaten. Hmm, bayağı bir kulübün üyesi var. Şöyle göstereyim. Ben de altıncı sıradayım kulüpte. Yani iyi bir yerimiz var. İdare eder arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Neyse. Gelebilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi kulübe. Ee, şuradan çok oyunculu günlük etkinliklerde oynayalım. Günlük etkinliklerde oynayabiliriz. Şuradan şuraya gel. Yarış diyelim hocam. Buradan hem altın alırız. Nerede bu? Şimdi bunu bulmak lazım. Şuralardadır o. Kademesi yüksek olduğu için buraları koyuyor arkadaşlar. Bakalım. Hmm, neredesin lan? Burada olması lazım. Ee, kanka hadi. Evet, bulduk. Okey. Şimdi boyalarını göstereyim arkadaşlar. O arabanın boyaları böyle. Mavi, gri, beyaz, bilmem ne böyle işte boyaları var. Renkleri güzel yani. İlk kırmızıyla oynayalım, sonra maviyle oynayacağım. Let's go bakalım. Ne yapacağız? Araba nasıl? Ben arabadan çok bir beklentim yok. Yani C segment araba olduğu için çok iyi olacağını sanmıyorum ama bakalım yani, araba arabadır arkadaşlar. otuz beş tane kartla açılıyor lan bu arada. otuz tane kartla açılsaydı şimdi videosunu çekerdim. Çok yani. otuz beş tane kart ya. Evet, nitrosu kötü zaten. Arka tasarımı çok iyi değil mi arkadaşlar arabanın? Mükemmel. Gel buraya. Şöyle bir dönelim. Geliyorum bro, geliyorum. Yeah boy. Güzel. Sakin sakin. Hayır ama. Hayır ya. Aga be. Şöyle gidiyorum ben. Sakin. Geliyoruz hocam. Geliyoruz. Geliyoruz. Sakince. Geliyorum. iki bin on yedi model arabayla yargı işim.
Şöyle. Uf, iyi drift attım. Güzeldi. Dördüncüyüz, idare eder. Lan kapan. Kapan ne alaka? Patlan, patla ya. Kapan dedim lan adama. O da kapandı sağ olsun. Sireni kapat lan. Geliyorum bro. Oğlum arabayı yeni aldım. Ne yapıyorsunuz? Arabayı yeni aldım. Dur. Arabayı yeni aldım bro. Lan. Hayırdır oğlum siz? Beni mi? Beni mi sıkıştırmaya çalışıyorsunuz lan? Yeah boy. Buradan zıpladım ve boom. Son anda üçüncü mü oldum lan? Aga be, oradan geçmiş. Lanet olsun. Damn, gerçekten damn bro. İyi iyi, idare eder hocam. Yani araba çok kötü değil arkadaşlar. Yani beklediğimden biraz daha iyiymiş hatta. Ama o da yükselttiğimiz içindir. Ee, çok oyunculu da klasikte devam edeceğim. Ee, klasikte zaten çok böyle amşam adamlar gelmiyor. Silver'da mı lan bu araba? Bronzda değil mi? Bronzdadır lan bu araba. Ee, Silver'daysa sıkıntı. Oynayamayız. Ee, Silver'da değil mi? Aynen. Silver segmentinde arkadaşlar. Neyse. Şuradan oynayalım. Hmm. Klasik seri. Burada oynayabiliriz büyük ihtimal. Lan burada da mı oynayamıyoruz arabayı? Aga be. E nerede oynayacağız lan biz bunu? Hmm. Kulübü. Kariyerde şimdi abi şey bulmak istemiyorum ya. Yarış iki saat. E, kariyerde nasıl bir yarış bulacağız ki abi burada? Şurada oynayabilir miyiz? Hmm. Venture diyor. Bu arabadan yok ki kanka. Neyse bir de şuraya gelelim son kez. Burada oynayabileceğimiz bir araba yok. New York'ta diyor. Bunu açmam lazım ya. O araba lazım abi. New York'ta onunla, ondan başkasıyla oynatmıyor oyun ya. Yani bakıyoruz arkadaşlar. Burada yani çok oynayacağımız bir şey yok bu arabayla. Değil mi? Ferrari la Ferrari. Okey. Onu bayağı bir iyi yükseltmem lazım. Neyse. Günlük etkinliklerde oynayabiliriz. Ee, şu biletler dolu olsaydı keşke. Biletlerle oynardık ama neyse, çok önemli değil artık. Ee, şuradan oynayalım. Bu da son yarışımız olsun. Zaten arabayı biliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok iyi bir araba değil. Olsun yani, araba arabadır. otuz altıncı arabamız oldu lan. Orada mükemmel.
Hmm. Bir dakika bakayım. Neredeydi lan bu? Ver lan şunu bana. Ha şu. Okey. Bu rengini değiştirelim. Yükseltmeler dursun kanka. Şuradan mavi renk. Al bakayım. Lacivert renk lan. Bayağı iyi oldu bu arada. Lacivert. Güzel yakıştı arabaya. Let's go. Ee, yine de şunu tekrar göstereyim diyorum. Tekrardan çıkıyor ya. Kanka tamam biliyoruz yani. Gel buraya hadi bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Üf. Araba ama güzel duruyor ya. Şu arabadan güzel duruyor. Cool duruyor araba. Gel bakayım. Yeah boy. iki bin on yedinin canavarıydı bu arabalar. Bir, bu araba bir aralar. Bayağı iyi araba bu arada. iki bin on yedi yazdığına göre iki bin on yedinin de üretildi büyük ihtimal bu araba. Tahminim. Geliyorum bro. Bro geliyorum bro. Bro bro geliyorum bro. Mm-mm, tamam geliyorum. Lan sakin ol. Sakin ol. Lan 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 dur dur. Sakin ol. Kanka sakin ol. Geliyorum. Defol git lan buradan. Tamam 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 bir dakika. Bir dakika şuradan bir yes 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 yes. Güzel güzel tokat. Güzel tokatladım. Yes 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 yes. Oradan da işte bu be. Oğlum çok iyiydi ha. Mükemmeldi. Mükemmeldi hocam. Çok iyi yarıştı lan. Araba çok iyi hızlı, yani çok hızlı değil arkadaşlar ama yani idare eder bir şekilde yarıştığımızı düşünüyorum. Yani araba C segmenti zaten arkadaşlar, şöyle göstereyim. Araba C segmenti olduğu için şöyle yani çok bir şey beklememek lazım arabadan yani. Şu abi araba şu. Şunu da elli tane lazım lan şu arabayı açmak için. elli tane be. Şunun neyi elli tane kart yapıyor ya bilmiyorum ama yirmi bir tane kart var bende, elli tane kart istiyor ya. Şu otuz beş kart açıldı. Şu da otuz beş kart açıldı. Başka burada şu da otuz beş kart açılıyor. Bu nadir kart. Onu da açmamız lazım. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Mutlaka hoşçakalın. Bay bay.